Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Biliyorsunuz bugün artık Ramazan ayının son günü. Ramazan ayını kazasız belasız atlattık. Artık yarın bayrama giriyoruz. Ramazan'ın bayramın birinci günü. Herkese şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Mutlu bayramlar ve sağlıklı bayramlar. Ailenizle nice güzel bayramlar geçirmenizi temenni ediyorum. Tabii ki bugünkü konumuz ile Narin Güran olayı. Narin Güran olayı ile ilgili her gün demesek de zaman zaman hemen hemen her hafta mutlaka yeni bir gelişme yaşanıyor. Biliyorsunuz en sonki gelişme amca Salim Güran'ın ilk kez cinayetle ilgili ilk kez konuşmasıydı. Yani davadan sonra ilk kez konuşmuştu amca Salim Güran. O da bu konuşmasında Nevzat'ı suçlamıştı. Nevzat'ın katil olduğunu söylemişti. Bayağı da bir sosyal medyada gündem oldu Salim Güran'ın açıklamaları. Ancak bugünkü konumuz küçük kızımız Narin Güran'la ilgili ilk kez fotoğraflar çıktı Narin Güran'la ilgili. Hangi fotoğraflar dersiniz? Narin öldürülmeden çok kısa süre önce, yani cinayete kurban gitmeden çok kısa süre önce annesi Yüksel Güran, babası Arif Güran ve kardeşi Muhammed ile ve diğer kardeşiyle birlikte, Muhammed ve Eren'le birlikte sanırım yanlış değilsem bir Mardin ziyaretinden çekilmiş fotoğrafları ortaya çıktı Narin'in. Tabii hani şey diyebilirsiniz, yani normal, yani fotoğraf çıkmış olabilir ama bu fotoğrafın çok özellikleri var. Çünkü Narin Güran o fotoğrafta üzerinde giydiği kıyafet ve ayağındaki kırmızı terlikle görülüyor. Üzerinde giydiği siyah tişörtle kırmızı terlik ne derseniz, hangi anlama gelir derseniz, çünkü Narin Güran, bunu anlatacağım size, birazdan anlatacağım o kırmızı siyah, kırmızı terlik ve siyah tişörtün ne anlama geldiğini birazdan sizlere anlatacağım, paylaşacağım. Ancak çok kısa bir Narin olayından da bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Narin Güran Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe köyünde yaşıyordu. Küçük kızımız 21 Ağustos günü öğleden sonra Kur'an kursuna gidiyor. Kur'an kursuna gittikten sonra çıkıp evine kuzenleriyle gelirken ortadan kayboluyor. Ve bir daha Narin'den haber alınamıyor. Narin en son okul kamerasında evine çıkan patika yolda gözüküyor. Ve ondan sonra bir daha Narin'den haber alınamıyor. Yapılan aramalar sonucu Narin'imizin cansız bedeni evinden 1,5 kilometre uzaklıktaki Eğertutmaz Deresi'nde bulunmuştu. İşte çuvalın içerisinde bulunmuştu Narin'imiz. İşte bu çuvalın içerisinde Narin'in bulunmasıyla ilgili Ve bu son fotoğraftaki siyah tişört ve kırmızı terlik çok alakalı. Çünkü niye dersiniz? Narin Güran öldürüldüğü zaman, korkunç cinayete kurban gittiği zaman üzerinde bu son fotoğrafta görülen siyah tişörtü vardı. Simsiyah tişörtü vardı ve ayağındaki kırmızı terliği vardı. Hani şu soruşturma dosyasına giren bir kişinin tutuklanmasına, yani Muhammed Kaya'nın tutuklanmasına neden olan kırmızı terlik olayı. Bu kırmızı terlik de Narin'in cesedinin bulunduğu çuvalda çıkmıştı. İşte o kırmızı terlik Narin'in ailesiyle birlikte yaptığı mini bir gezide ayağında görüldü o kırmızı terlik. Ve Narin ailesiyle yaptığı bu gezide gayet mutlu. Yine her zamanki gibi çok güvendiği, büyük bir destek olarak gördüğü babasının kolları arasında fotoğraf çekmiş. Ve bu fotoğrafta Narin cesedi bulunduğunda üzerindeki o siyah tişört ve ayağındaki kırmızı terlikle gözüküyor Narin. Ve Narin son fotoğrafı oldu bu fotoğraflar. Sanırım herhalde bu fotoğraflardan sonra yanlış değilsem bir daha fotoğraf çektirmemiş. Çünkü bu ailesiyle çektiği, üzerindeki o siyah tişört ve ayağındaki kırmızı terlikle çektiği son fotoğrafları Narin'in en son çekilmiş fotoğrafları oldu. Bu fotoğraftan sonra küçük kız ne yazık ki korkunç bir cinayete kurban gitti. Bir daha ailesiyle bu şekilde mutlu bir fotoğraf çekemedi. Mutlu bir şekilde bir araya gelemedi Narin. Narin'e kıydılar. Hep birlikte Narin, birileri Narin'e kıydı. Ve Narin'i kimin öldürdüğü ve neden öldürdüğü ne yazık ki halen ortaya çıkarılmadı. Tartışmalar sürüyor. Ama olan Narin'imize oldu. Küçük Narin Güran'ımıza oldu. Narin'i bu dünyaya çok gördüler. Sevenlerin elinden aldılar Narin'i. Yarın bayram biliyorsunuz. Yarın çocuklar ailelerinden izin alarak şeker toplamaya gidecekler. Büyüklerin ellerinden öpecekler. Bayramlarını kutlayacaklar. Bayram harçlıkları alacaklar. <clears throat> Ama Narin Güran kızımız ne yazık ki bayramı toprağın altında karşılıyor. Ve cansız bedeni şu an toprağın altında, köyünde, Tavşantepe köyünde mezarında Narin. Orada bayramı karşılayacak. Arkadaşları gibi Narin Güran şeker toplayamayacak. Ailesinin büyüklerinin ellerini öpüp bayram harçlığı alamayacak. Bunu Narin'e çok gördüler. Narin ilk kez, bu Narin'in ilk bayramı ailesinden ayrı olacak, sevenlerinden ayrı olacak, arkadaşlarından ayrı olacak. Narin'in ilk bayramı bu. Bu nedenle Narin aramızda olmasa bile gönlümüzde biz onun da bayramını kutluyoruz. Gözlerinden öpüyoruz, o simsiyah gözlerinden öpüyoruz Narin'imizin.
Dediğim gibi işte Narin'le ilgili son dakika gelişmeleri bunlardı. Ailesiyle birlikte ölümünden kısa süre önce, katledilmeden çok kısa süre önce çekilen fotoğrafları ortaya çıktı. Bu fotoğraflar yürekleri dağladı. Fotoğraflarda aile çok mutlu olduğu gözüküyor ailenin. Çünkü anne gülücükler atıyor, kardeşi gülücükler atıyor. Narin en güvendiği babasının kollarının altında duruyor ve gözlerinde sevgi ışıldıyor. Mutlu olduğu gözlerinden belli Narin'in. Ama ne yazık ki Narin bu fotoğraftan sonra, çok kısa süre sonra çok korkunç bir cinayete kurban gitti. Çok korkunç, yani tüyler ürpertecek, belki yüzyıllarca, onlarca yıl belki konuşulacak şekilde öldürüldü Narin. Narin öldürüldü, herkes sustu, kimse konuşmadı. Herkes sus pus oldu. Herkes üç maymunu oynadı. Görmedim, duymadım, bilmiyorum dedi. Ama yargı ve güvenlik güçleri bu olayın üzerine gitti. Olayla ilgili soruşturmasını sürdürdü, tamamladı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından bir iddianame hazırlandı. Bu iddianamede anne Yüksel Güran, Enes Güran ağabey, amca Salim Güran ve komşu Nevzat Bahtiyar olayla ilgili suçlandı. Narin cinayetinde parmakları olduğu iddiasıyla suçlandılar. 28 Aralık'ta yapılan karar duruşmasında 4 kişiye hapis cezası verildi. Şu anda anne ve oğlu Yüksel Güran, anne ve oğlu Enes Güran Erzincan cezaevinde, amca Erzurum cezaevinde. Narin'imizin cansız bedenini amca Salim'den aldığını iddia eden ve Eğertutmaz Deresi'ne gömen Nevzat Bahtiyar ise acımasız bir şekilde gömen, acımasız bir şekilde, vicdansız bir şekilde gömen Nevzat Bahtiyar ise şu an Adana cezaevinde. Bunlar şu anda cezaevinde ancak burada kimseyi suçlamıyoruz halen. Çünkü Narin'in katili halen belli değil. Narin'i kim öldürdü, neden öldürdü, bu halen belli değil. Bunun tam olarak net bir şekilde ortaya çıkarılmadı. Bundan dolayı da bayram yaklaşıyor. Umarız bu bayramdan sonra Narin'le ilgili de bir bayram yaşarız. Yani bir katili çıkar ortaya. Narin'i kimin öldürdüğü inşallah ortaya çıkar. Neden öldürdüğü de ortaya çıkar. Çünkü bu bilinmemesi vicdanları sızlatıyor, vicdanları yaralıyor. Biz de bayrama buruk giriyoruz. Çünkü Narin yok çünkü. Narin'in Bu ilk bayramı, yani olmamayışı, öldükten sonra ilk bayramı, yürekleri dağılıyor. Çocuklarımızı sevdiğimiz zaman bu bayramda Narin'imizi seveceğiz. Çocuklarımıza harçlık verdiğimiz zaman Narin aklımıza gelecek. Çocuklarımıza şeker vereceğimiz zaman Narin aklımıza gelsin. Narin'i unutmayalım. Narin çünkü bizim hepimizin kızı. Ve Narin'i sevenlere tekrardan başsağlığı diliyorum. Ve Narin'le ilgili dediğimiz gibi son dakika gelişmesi, ölmeden önce üzerindeki kıyafeti ve ayağındaki terlikle çekilmiş fotoğrafları ortaya çıktı. Ailesiyle birlikte çok mutlu bir şekilde. Ancak Narin'in bu mutluluğunu çok gördüler. Narin'i öldürdüler. Umarız öldürenler de, öldüren de, öldüren veya öldüren kimse ortaya çıkar. En ağır bir şekilde cezayı alır. En azından vicdanlar da bir nebze olsun rahatlar, feraha kavuşur. Şimdiden tüm arkadaşlarımızın bayramını tekrardan kutluyorum. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. İnşallah farklı, değişik konularla videolarımızla karşınıza çıkacağım. Herkese hayırlı bayramlar.